Avokado maskesi nasıl yapılır? Cilt ve saçları canlandırmak için avokado maskesi tarifi. Avokado meyvesinin insan sağlığı için birçok faydası bulunuyor. Muzdan daha çok potasyum içeriyor. Mineral ve omega 3 kaynağı alıyor. Ayrıca lezzetli bir tadı olmasıyla rahatlıkla tüketebilen ve marketlerde kolaylıkla bulunabilen bir besin türü diyebiliriz. Avokadonun en önemli faydalarından biri de cilt sağlığını korumasıdır. Avokado maskesi sayesinde şaşırtıcı bir şekilde istediğiniz cilde kavuşabilirsiniz. A, B, C, E ve K vitamini içerisinde bolca bulunduran avokado tam bir besin kaynağı deposudur. Potasyum kaynağı olarak bilinen muzdan bile daha yüksek oranda potasyum bulundurabilen bir meyvedir. Bu oran yaklaşık olarak %35'in üzerindedir. Avokadonun içerisindeki mineraller ayrıca cilt bakımında da kullanılır. Günümüzdeki birçok kimyasal maddelerle cildimizi yıpratmak yerine avokado maskesi yaparak doğal bir yöntem deneyebilirsiniz. Avokado maskesi için ilk önce almış olduğunuz avokado meyvelerini iyice çatalla eziniz. Daha sonra bir macun oluşturana kadar yoğurt ve balı ilave ederek karıştırın. Ardından özel bir fırçayı kullanarak uygulayın. Bu maskeyi cildinize yaklaşık olarak 10 ve 15 dakika kadar bekletin. Daha sonra ılık bir suyla durulayın. Malzemeler: 1 adet olgunlaşmış avokado, 1 çorba kaşığı hakiki bal. Yapılışı: İlk önce avokadoyu ikiye ayırın ve ortasında bulunan çekirdeği çıkartın. Ardından içindeki yumuşak kısmı çatalla ezerek püre kıvamına getirin. Daha sonra püre haline gelen avokadonun içerisine bir çorba kaşığı bal ilave edin, iyice karıştırarak hamur gibi bir kıvama getirin. Elde edilen karışım homojen bir kıvama geldikten sonra temiz bir cilde maskeyi masaj yaparak iyice yedirin. Daha sonra 15 dakika bu şekilde cildinize bekletin. Bekledikten sonra ılık suyla yüzünüzü iyice yıkayın ve durulayın. Yüz maskesi. Avokado ile yüz maskesi yapmak için 2 yemek kaşığı ezilmiş avokado meyvesi, 1 tatlı kaşığı portakal suyu ve 1 çay kaşığı limon suyuna ihtiyacınız olacaktır. Tüm bu malzemeleri yaptıktan sonra bir kaba koyup iyice karıştırın. Daha sonra bu karışımı yüzünüze ve boynunuza güzelce masaj yapar gibi sürüp 20 dakika bekletin. Bekledikten sonra durulayın ve yüzünüzü yumuşak bir havluyla kurulayın. Yağlı ciltler için avokado maskesi. Yağlı ciltler için avokado maskesi önerilir. Cildinizdeki yağı dengeler ve cildi derinlemesine besler. Bu maske için öncelikle 2 yemek kaşığı ezilmiş avokado ve 1 yemek kaşığı kil hazırlayın. Daha sonra kille avokadoyu iyice karıştırın ve krem kıvamına gelene kadar bekleyin. Yüzünüze sürüp 15 dakika bekleyin. Bekledikten sonra ılık bir suyla yıkayın. Bu maskeyi haftada bir kez yapmanız gerekiyor. Avokado maskesi leke giderici, sivilce ve akne gibi cildinize zarar veren etkenleri önlemede yardımcı olacaktır. Kaç günde bir yapılmalıdır? Avokado meyvesinden elde edilen maske haftada belirli miktarlarda uygulanmalıdır. Bu maske haftada bir ya da iki defa uygulamanız tavsiye edilir. Daha fazla uygulamanız durumunda cildinizdeki dokular hasar görebilir. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi almak için uzman bir doktora danışabilirsiniz.